Merhabalar canım arkadaşlarım. Şöyle güzel bir toksin atmak istiyorsunuz. Ödemlerinizden, şişkinlik, kabızlık, hatta kilolarınızdan çok güzel bir şekilde kurtulmak istiyorsunuz. Ama şu dönemde bağışıklığınızın düşmesinden de korkuyorsunuz. İşte bu kürle birlikte hem bağışıklığınızı güçlendirecek hem de çok güzel kilo vereceksiniz. Hemen tarifime geçeceğim. Gerçekten herkesin evinde bulunan çok basit malzemeler, ancak bir takım ufacık detaylara dikkat etmek gerekiyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve bu güzel aileye katılmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsi denenmiş bir sürü kür tarifim var. Hepsinden faydalanabilirsiniz. Şimdi hemen buna geçiyorum. Bugün en önemli malzemelerimizden bir tanesi kekik sevgili arkadaşlarım. Kekiğin antioksidan değerinin yüksek olduğunu, yüksek derecede vücuttan toksin attırdığını, mikrop öldürdüğünü aramızda bilmeyen yoktur. İşte biz bunu şu an elimde tuttuğum sumakla birleştireceğiz. Sumağın müthiş özellikleri var arkadaşlar. Bir kere sumak vücutta kan dolaşımını doğal yoldan hızlandırıyor. Vücudun kan dolaşımının güzel olması demek hücrelere besin ve güzelliklerin gitmesi, sağlığın gitmesi demek. Yine tarçın ilave ederek kan şekerini müthiş şekilde ve sakince dengelemeye çalışıyoruz. Ve işte muhteşem ikili, birlikte ayrılmaz ikili zerdeçal ve karabiber. İkisi de hem metabolizmayı hızlandırıyor hem de özellikle zerdeçal vücutta yağ tutulumunu engelliyor arkadaşlar. Örneğin e, vücudunuzda yıllardır işte yağları depoladınız, biriktirdiniz. Zerdeçal bu depo yağları harekete geçiriyor. Aynı zamanda muhteşem bir bağışıklık güçlendirici sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen kürün hazırlanışına geçelim. Dediğim gibi zaten çok kolay arkadaşlarım. Fakat miktarlar birazcık önemli burada. Bir tatlı kaşığı sumağımı kullanıyorum. Ee, güzel bir sumak bulmaya gayret edin arkadaşlar. Katkısız, içerisine boyasız, bilmem nesiz güzel şeyler, e, baharatlar bulmaya çalışın. Zerdeçalım silme bir çay kaşığı sevgili arkadaşlarım. Ne çok dolu dolu ne de az. Silme bir çay kaşığı zerdeçal kullanıyorum. Zerdeçal kullandığım her kürün içerisinde azıcık da olsa mutlaka karabiber kullanıyorum. Sebep zerdeçalın etkinliğini daha da artırması. Bu sebeple mutlaka karabiber koyuyoruz. Tarçın, beni takip edenler e, tarçın ölçüsünü çok iyi biliyorlar artık. Kaşığın ucuyla, çay kaşığının ucuyla. Ve gelelim kekiğimize. Kekiğimiz de burada bir tatlı kaşığı olacak sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir tatlı kaşığı güzel bir dağ kekiğim var. Ege'den gelme. Muhteşem bir kekik. Şimdi onu da ilave ediyorum ve kaynar su ilave edeceğim. Peki nasıl kullanacağım?
Ee, bunu geceleri içiyoruz sevgili arkadaşlarım. Uykuya geçmeden önce kullanıyoruz. Uykudayken vücudumuz bağışıklık sistemimizi tamir ediyor. Dinlenme esnasında metabolizmamız hızlanarak uykuda yağ yakma fonksiyonunu harekete geçiriyor. Tabii ki sekizden sonra hiçbir şey yemememiz kaydıyla bütün bunlar oluyor. Ama zaten sağlıklı beslenenler akşam sekizden sonra çok fazla katı gıda özellikle tüketmiyorlar. Ama çay, kahve, sade soda, sular bunlar içilebiliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi gördüğünüz gibi harika bağışıklık güçlendirici, aynı zamanda çok güzel zayıflatan kürümüz hazır. Kaynar suyu koyduktan sonra şöyle üzerini bir kapakla kapatalım. Ben şimdi şöyle bir çay tabağı, çay fincanının tabağıyla üzerini kapatacağım. En fazla iki üç dakikada çayınız hazır sevgili arkadaşlarım. Şimdi aranızda şu e, soru aklına takılanlar olabilir. Kekik acılaştırmıyor mu? Hiç acılaştırmıyor arkadaşlar. Bunu hani ama tabii tutup bunu yarım saat sonra içmeyin. Hazırlayın, şöyle ılındıktan sonra hatta içerisine yarım limon ilave edebilirsiniz. Hatta ılıdıktan sonra içerisine bunun doğal bal da ilave edebilirsiniz. Doğal pekmez de ilave edebilirsiniz. Çok ama çok güzel olur. Uykudan önce içiyoruz ve yatıyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu bu şekilde bir ay rahatlıkla kullanabilirsiniz. Günde sadece bir bardak tüketiyoruz. Kronik rahatsızlığı bulunanlar, işte efendim hamileler, bunları mutlaka doktorlarını sorarak kullansın sevgili arkadaşlarım. Çünkü e, hassas süreçler olabiliyor ya da kullanılan ilaçlar olabiliyor. Onlarla etkileşimlerini çok iyi bilemeyeceğimiz için bunun kararını en güzel doktor, doktorlarımız verecektir. Mutlaka ama mutlaka onlara danışmayı unutmayın. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bu arada zaten bakın kekikler altına çöküyor sevgili arkadaşlarım ama isterseniz ben hiç istemiyorum içinde bir şey derseniz bunu süzerek de gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Canım arkadaşlarım, benim sizlere anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beni Instagram'dan ve Facebook motivasyon grubumuzdan da takip etmeyi unutmayın. Orada binlerce kişi birlikte diyet yapıyorlar. Onlara katılabilirsiniz. Onlarla birlikte motive olabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram hesabımdan gün boyunca sizlerle paylaştıklarımı görebilir, günlük hayatıma da şahit olabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.